Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bir DIY projesi yapacağız. Yani kendin yap videosu olacak. Kızlarımın uzun süredir istediği oyun evini yaptım. Biz yaparken çok eğlendik. Bakalım sizler de izlerken eğlenecek misiniz? Çocuğu olanlar bilirler, bu büyüklükteki bir oyun evinin maliyeti çok fazla. Ama sizler de benim gibi çocuklarınızın bu zevkten mahrum kalmalarını istemiyorsanız yapmanız gerekenler çok kolay. Eski bir kitaplık, boyalar ve biraz hayal gücü. Ben kitaplığı ikinci el ürünler satan bir siteden temin ettim. Deforme olan yerlerini öncelikle düzeltmeyle işe başladım. Bu işlemi yaparken alçı kullandım. Fakat siz rölyef pasta ya da macunda kullanabilirsiniz. Kuruduktan sonra da zımpara kağıdı ile düzeltmeler yaptım. Evet, boyama aşamasında <laughs> sağ olsunlar kızlarımın desteği büyük. Bana yardım ettiler ve 4 kat boya yaptık. Ben Multi Surface serisini kullandım. Chalk serisi kullanırsanız eğer 2 kat yeterli olacaktır. Şu an ilk katını yapıyoruz. İlk katta biraz dalgalanmaların olması ve alt taraftaki mobilyanın rengini gösteriyor olması normal. Sonraki katlarda daha düzgün bir boya elde edeceksiniz. Üst üste sürdükçe boyayı. O yüzden telaş etmeyin ilk katta. Ve ikinci katı boyamaya başladık. Boyarken fırça izi olsun istemiyorsanız eğer rulo fırçayı öneririm. Ben sünger rulo kullandım ama bunun havlu ya da kadife rulo olanları da var. Hangisinde rahat ederseniz onu kullanabilirsiniz. Böyle bir çalışma için evinizde kullanmadığınız eski olan bir komodin ya da çekmece, kitaplık, bu tarz şeyleri kullanabilirsiniz. Benim evimde mevcut olmadığı için ben ikinci elden almak istedim. Özellikle de bu şekli görünce üzerindeki üçgeni kesinlikle kaçırmamalıyım dedim.
Evet, ikinci kat boyamı da tamamladıktan sonra üçüncü ve dördüncü kat ile boyama işlemini bitirdik. Şimdi sıra en zevkli bölüme geldi. Odaların dizaynı. Öncelikle banyodan başlayalım. Duvarlara maskeleme bantı çektim. Eşit aralıklarda olması için ölçü ala ala ilerledim. Daha sonra istediğim rengi ayarlayıp, ben pembeye boyadım. İstediğim rengi ayarlayıp rulo fırçayla boyamamı yaptım ve maske bantlarını çıkardım. Sonuç çok güzel oldu. Ve banyomuz bitti. Hemen dekore edelim. Tablolarımızı da asalım. İşte harika. Çok güzel oldu. Evet, mutfağımın duvarlarında da banyoda yaptığım gibi maskeleme bantı kullandım. Fakat gözü yormaması için yarım uyguladım. Sonra mutfağımızda neden pencere olmasın ki diye düşünüp penceremizi çizmeye başladım. İstediğim şekilde çizimimi yapıp onu da akrilik boyayla boyadım. Siz isterseniz guaj boyayla da boyayabilirsiniz ya da elinizde mevcut olan boyalarla da boyayabilirsiniz. Evet, camımızın önüne güzel bir çiçek saksısı çizelim. Daha sonra da tahta kalemiyle penceremizin çıtalarını oluşturacağız. Son olarak da penceremizde yeşilliklerimizi, yani saksı içindeki yeşilliğimizi ve çiçeğimizi yapacağız. Ve pencere kısmı tamam.
Böylelikle pencere mutfağa daha sıcak ve samimi bir hava kattı. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi sıra mutfağın yerlerini süslemede. Sabit olmasını istediğim için kilim motifini yere tahta kalemi ile çizdim. Sonrasında bütün mobilyaya vernik attığım için çizdiğim desenler daha sonra deforme olmasını engelledi bu vernik. Hem de daha şık oldu. Yakıştı mutfağa. Ve sıra salonda. Ben şöminelere bayılırım. O yüzden bu evin de şöminesi olmalı dedim. Öncelikle Eva'dan kalıbımı hazırladım. İçerisine spatula yardımı ile alçı ile doldurdum. Daha sonra kalıbı kaldırıp alçıyı kurumaya bıraktım. Boyama işlemi için ben eskitme kremi kullandım. Ama siz tabii ki evinizde hangi boya varsa onu kullanabilirsiniz. Akrilik olabilir, guaj boya olabilir. Hatta ayakkabı boyasıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Çok aynı sonucu verecektir. Güzel olacaktır. Boyama işleminden sonra ben alçının o beyazlığını elde etmek için zımpara kağıdıyla biraz üstten zımparaladım. Bu işlemi yaparken ben biraz aceleye getirdim. Tam kurumasını beklerseniz daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Ben tam kurumadan yaptığım için hafif grilikler oldu ama gayet güzel oldu. Sonrasında ortasına ateş çizdim. Küçük odamız için yine maskeleme bantıyla üçgen oluşturdum ve daha sonra içerisini boyadım. Aslında bu tarz uygulamaları evimizde ya da özellikle de çocuk odalarında yapabiliriz. Çok da güzel bir sonuç alırız. Evet, boyama işi de bittiğine göre artık maskeleme bantlarımızı çıkarma vakti geldi. İşte odamızın son hali, şimdi eşyalarımızı yerleştirme zamanı.
Yatak odası için de duvarlarımıza küçük üçgenler çizdik. Eşyalarımızı da yerleştirince evimiz çok şık ve çok tatlı oldu. Kızlarım da bayıldılar. Siz de videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.